Evde Yemek kanalından herkese merhabalar. Biraz karnınız kazındıysa hafif, geceleri ufak tefek atıştırmalar canınız istediyse pratik bir şişte sucuk yapabilirsiniz. Şöyle tahta şişeye sucuk dilimlerini böyle koydum, dizdim. Şimdi ocakta bunu önüne iki yanını közleyeceğim. Bu lezzetli çıtır çıtır sucukları siz de yapabilirsiniz sevgili takipçilerim. Mis gibi pişen ocakta şişte pişen sucukları ekmek arası şimdi koyacağım. Evet, ekmeklerimizi böyle hazırladım sevgili takipçilerim. Şimdi bu sucuğu paylaştıracağım. Nefis bir şekilde ekmek arası közlenmiş sucuk ekmek. Sevgili takipçilerim, şişte közlenmiş sucukları ekmek arasına koydum. Şimdi bunları güzelce kapatacağım. Siz de bu lezzeti yapabilirsiniz. Herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Şöyle kapatıyorum. Ortasındaki de kalsın. Şöyle. Herkese afiyet olsun. Evde Yemek kanalına gelerek abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Afiyet olsun.